Kişi namaz kılmaz, oruç tutmaz, azim bir hatadır. Yanılabiliriz. Ama bu bir hatadır. Bundan bir an önce dönmek gerekir. Mazeret, çalışmak da bir ibadettir. İnsan çalışarak da ibadetli kul olur. Al size sık sık duyduğumuz bir mazeret üretme biçimi. Çalışmak da ibadettir. Doğrudur. Çalışmak ibadettir. Biliyorsunuz ibadet Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'deki her bir emrine itaat etmektir. Her bir yasağından sakınmaktır. Namaz kılmak ibadettir. Doğru konuşmak ibadettir. Adaletli davranmak ibadettir. İçki içmemek ibadettir. Zina yapmamak ibadettir. Vücudu teşhir etmemek ibadettir. Çalışmak da ibadettir. Hem de öylesine ibadettir ki Peygamberimiz bir hadislerinde talabur rizkil halali cihadun buyuruyor. Kişinin halal yollardan rızkını temin etmesi Allah yolunda cihad etmektir. İnşallah cihadı anlatacağım bir sohbetimizde. Burada önemli olan nedir? Önemli. Haramlara bulaşmamak, faize bulaşmamak, içki, kumar, fuhuş işletmeciliğine bulaşmamak, emeği sömürüye bulaşmamak, yalana bulaşmamak, mallarımızı olmadık biçimde reklama yanaşmamak, işçiysek, memursak vazifemize saatinde başlamak, pasif direnişe geçmeden üretici olmak, saatine kadar çalışmayı sürdürmek. Evet, çalışmak da ibadet. Ve bir hadislerinde Peygamberimiz kişinin öyle günahları olur ki O günahları kişinin nafakasını, ailesinin nafakasını temin ederken yorulması hali ancak giderebilir. Sevgili kardeşlerim, çalışmamızın da bir ibadet olduğunu bilin. Evet, bunu birçoğumuz bilmiyor. Kolay mı? Eşimizin, çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için her sabah evden çık, akşama kadar çalış. Ama tüccar, ama ilim adamı, ama sosyal alanda hizmet üretici, ama işçi, ama memur. Her gün git, akşama kadar yorgun argın, nefes tüket ve dön. Eğer bu çalışmalarımız ibadet değilse, ailemizi, çocuklarımızı topluma muhtaç kılmamak için bütün gayretlerimizi seferber ederek çalışmak elbette ki bir ibadettir. Ama bu çalışmanın ibadet olması namaz kılmama, oruç tutmama, örneğin yalan söyleme ibadetsizliği için gerekçe oluşturamaz, oluşturmamalıdır.